Merhaba. Bugün Cuma öğlen saatindeyiz ve pazar günü yine öğlen, öğleden sonra gibi bahçemize sulama için gideceğiz ve vermi çay dediğimiz bakteri özelliği yüksek uygulamanın videosunu çekmek istedim. Havalandırma taşlarını havalandırma motorunun ağzına koyduk. Büyük bir taş. Şu şekilde. Kendi ağırlığıyla dibe zaten batıyor. 90 litrelik bir kap ve 2 kilo kadar içine solucan gübremizden koydum. Solucan gübresindeki bakterilerin çoğalması için hava ile ve melas ekleyerek havalandırıp beslenmeleri için melası da ekliyorum. 24 saat kadar bu havalandırma ve beslenmeleri bununla yapılacak. Yarın videonun devamında kısa bir görüntü daha paylaşacağım.